Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Migros'tan aldığım hiç yemediğim abur cuburları deneyeceğim. Normalde Migros'tan Kayseri Park'a gitmiştik. Hatta Migros'a giderken videoyu da çektim. O yüklenmediyse yüklenmemiştir. Ama şimdi oradan aldığım yiyeceklerin tatlarına bakacağım. Normalde arkadaşlar bir sürü abur cubur aldık ama şimdi de sadece denemediklerimin tadına bakacağım. Şimdi ben sizleri şuraya koyuyorum. Şimdi bu arada arkadaşlar az önce şöyle bir squishy yaptım. Onun videosunu da çektim. Artık bakarsınız. Şimdi ilk baş bunun tadına bakmak istiyorum. Çok merak ediyorum. Hepsini ayrı ayrı çok merak ediyorum. Açtım. Arkadaşlar bakın içine böyle böyle koyulmuş. Böyle bir pakette koyulmuş. Bu arada oruçsanız kusura bakmayın. Şöyle bunun şimdi tadına bakacağım. Hmm. Çok iyi arkadaşlar. Mükemmel bir şey ya bu. Deneyin. Deneyin, çok güzel. Şimdi ise bunu deneyeceğim. Ay. Arkadaşlar çok iyi bir şey yaptım. Döküldü. Neyse ben bunu sonra toplarım. Zaten çok dökülmedi. Arkadaşlar bakın. Şu kadar renk çıktı içinden. Bir tane sarı, bir tane pembe, bir tane mor, bir tane de beyaz. Ben morun tadına bakacağım. Bu ne gibi biliyor musun? Bu normal çikolata gibi. Bir dakika.
Evet, yani güzel bu da. Çok beğendim ben bunu da. Bak, son olarak şöyle bir sakız. Burada ne diyor? Kocaman eğlenceyi başlat. Farklı rengi bu. En büyük balonu yap. O arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Ay şimdi arkadaşlar buradan diyor ki farklı rengi bul diyor. Bunların hepsi mavi renkmiş. Farklı bir rengi bulacakmışım. Hadi o zaman farklı rengi bulalım. Mesela bu farklı mı acaba? Oh, hayır arkadaşlar. Bu farklı değil. Şöyle gördüğünüz gibi bu da mavi. Aa, bir dakika. Şöyle çıkarttım. Bu farklı bir renk değil. Bu yine mavi. Hmm. Hmm. Baya güzel, bir dakika. Bu mavi mi? Aa, farklı rengi buldum. Farklı rengi buldum. Farklı rengi buldum. Pembe, pembe. Ay, çok güzel. Bir dakika. Ama ben mavili sevdim. Her neyse. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dakika. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ben şimdi bunları hemen içeri götüreceğim.
Görüşürüz arkadaşlar.